Yeni video ile merhaba arkadaşlar. Bakın şurada saçım çıkmış. Arkadaşlar şimdi şurada bir leke var. Kıpkırmızı arkadaşlar. Ha, boya boyamışım. Çıktı. Bakın çıktı. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika. Ha, kapatmış, e, kapak e, hareket ediyormuş. Ben de rujum çıktı zannettim. Şimdi arkadaşlar e, ben parka gidiyorum. Hmm, yani kedi sevmeye gidiyorum. Videolarım gelecek. Şimdi sizinle iki şeyle ruj yapacağız. Bitmiş. Bakın bu sürdüğünüz zaman pembe yapıyor. Bakın. Oo, kamerada görünmüyor. Pes pembe etti. Birazcık daha sürüyor. Oo. Ama şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Bu arada bu soyulacak rujlardan değil. Ben sadece öylesine kurumasını bekliyorum. Pespembe de daha da pespembe olsun diyor. Oha. Tövbe tövbe. Dur yakından göstereyim. Çok güzel. Neyse şimdi lip gloss, gloss'unu sürelim. Lip gloss değil bu. Gloss sadece. Karpuzlusu. Bir de bunun Gimsa'da ee, şey vardı. Bu karpuz değil de yanlış söyledim. Bir de bunun Gimsa'da e, karpuzlusu vardı. Bu dondurmalı. Bakın içinde şurada şeyler var. Bunu bütün e, ergenler sürer, çok sever. Ama erkekler anlamaz. Yani erkekler bilmez demek istedim. Bakın arkadaşlar bunu sürdüğünüz zaman parlatıyor. Ben birazcık şurada süreceğim arkadaşlar. Sürüp geliyorum. Yani durdurmama gerek yok. Şurada süreceğim. Şurada süreyim. Kalp yaptım size.
Arkadaşlar Allah düşüyordu. Bir de ayağım takıldı. Uzmanım ben bunu, sadece toz var mı diye yaptım. Yani yemek yemiştim de. Şeker yemek demişim, şeker. Onun tozları var mı diye yaptım. Ben bu ruj sürmekte uzmanım. Hiç taşırmadım bakın. Bunu erkekler, bu videoyu erkekler izlemesin çünkü erkeklerle alakalı değil, sadece ruj sürmekle ilgili. Daha ya videoyu daha yeni açtım. sıfır dört yirmi iki on üç yirmi iki yirmi üç yirmi dört. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Yani uzun zamandır video çekmiyorum. Yani o kadar kötüyüm ki şimdi kedi yiyeceğim. Ama yani o kadar durumum kritik değil. Sadece öksürüyorum. O da kedi, kedilerden bulaşmadı. Yani bugün beşinci derste eve geldim. Çünkü nefesim kesildi böyle. Arkadaşlarımla bir tane benim Rüzgar diye bir arkadaşım var. Gerizekalı, tövbe tövbe. Alıyor, içtiği su var ya, onu bitirmiş. İçine erkekler tuvaletinden çeşmesinden su doldurmuş. Ay, buraya da açmış böyle. Hepsinin kapağını böyle delmiş. Benim üzerime bir attı. Benim üstüm basım başım. Sonra gittim. Dövdüm. Çok iyi oldu. Sonra geldi ne yaptı? Ben arkamda e, arkamdan geliyormuş, takip etme dedim. Sonra hmm, gidiyordum. Ben de meğersem arkamda ben, e, Kartal arkadaşım beni takip etmiyor. Sadece sınıfa gidiyor zannettim. Benim Rüzgar arkadaşım geldi kafamdan aşağı bir açmış kafamı, kafamdan aşağı bir suyu döktü. Sonra ikinci kere dövdüm. Yani benim elim terstir. Onu istiyor. Bak bir kere dövdüm. Canım çok acıdı. Sonra bir daha yapma dedim. İkinciyi e, dövdüm. Yaptı. İkinciyi yaptı. İki kere dövdüm. Ama nasıl dövdüm? Çok iyi oldu.
Alacağım sosuna bıçağı saplayacağım var ya. Tövbe tövbe. Bak buralarım çıktı ya. Ben şimdi bunları ıslatacağım. Neyse arkadaşlar, videom da bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye.